Evet, bugün de farklı bir şey yapıyoruz. Bir iPad inceleyeceğiz. İstanbul'dan Yağmur Hanım Sarısite'den bu ürünü bulmuş. Bunun satıcısı Özgür Bey de şu anda karşımda. Kahvelerimizi içiyoruz ve iPad'i inceleyeceğiz. Bakalım nasıl? Herhangi bir sıkıntısı var mı Özgür Bey? Yok. Kameramızı açtık. Kalemimiz de çalışıyor. Gayet güzel. Şuradan bir dosya açalım. Bakalım sesi nasıl?
Bulmanıza yarayan Low Pass efektini uygulamak istediğimiz bölgede kestiğimiz parça
Evet, sesinde herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi fiziksel kontrolünü yapalım. Şurada çok ufak bir şey var. Bunun resmini çekeyim. Kutusu?
Şurada var.
Tamam. Alo Yağmur Hanım merhaba. Özgür Bey'le buluştuk. Ben kontrolümü yaptım. Üründe herhangi bir hata yok. Ufak bir çizik var. Çok ufak o da. Çalışmayan bir şey yok. Sesi gayet iyi. Fotoğraf kamerası da düzgün. Eğer okey verirseniz resimlerini, videolarını attım ben size. Bunları bir inceleyin. Tamam dersiniz ürünü alacağım. Kutusu, şarj aleti hepsi mevcuttu. Kargo ile size göndereceğim. Tamam, sizden haber bekliyorum. Evet, kontrollerimizi yaptık. Yağmur Hanım bize tamam dedi. Kutusunu ve şarj aletini Özgür Bey'den teslim alacağız. Kendisine birazdan kargo ile göndereceğiz. Buralara kadar kendisini yormadık. Yine bir işi daha çözümlendirdik. Gezen adamı tercih edin. Boşuna zahmete girmeyin. Her türlü işte yanınızdayız. Siz ne istediğinizi söyleyin. Gerisini biz hallederiz. Herkese iyi seyirler dilerim.